Müdahaleleri olay, yaşı, vaat ettikleri olay. Trabzonspor'un düşük bütçeli Kante'si Christ Inao Oulai. Fildişili on dokuz yaşında bir yetmiş üç boyunda. Bastia ile Fransa ikinci Liginde yalnızca on altı maça çıktı. Süper Lig'in ön libero kıtlığına Trabzonspor ilacı Oulai ile aradı. beş buçuk milyon euro bonservisle anlaşma tamamlandı. Adı sanı bilinmese de sadece iki maçta çıtayı yükseğe çıkardı. Bitmeyen enerjisiyle diğer yirmi bir oyuncudan farklı. Tam bir düşük bütçeli Kante tarzı. Üst üste müdahaleleri ve pozisyonu bırakmayışıyla alkışı da tam notu da aldı. Merkezden oyun kurulumunda da başarılı. Topla seri dönüşleri de şimdiden fayda sağladı. dört üç kazanılan Karagümrük maçında o dönüşlerden biriyle başlattığı atak golle sonuçlandı. dört sıfırlık Kayserispor galibiyetinde Felipe Augusto'nun golüne servis yaptı. Teknik direktör Fatih Tekke biraz daha bekleyin diyerek potansiyelini vurguladı. Avrupa'ya olası transferinde ciddi bonservis geliri vaat ediyor. Oulai fırtınası şimdilik Karadeniz'de esiyor.